Ondan sonra Arabayla geçiş yok oraya. Ha, buraya arabayla gelemiyor. Şuradan gelirsin lan. Ama he, olur. Sokaktan.
Yani benim geldiğimde polis ekipleri buradaydı. Ben çalışmaya geliyorum yazlıklara. Geldiğimde polis ekipleri buradaydı. Yani biz de şaşırdık polis ekiplerini görünce. Daha bir kızın kayıp olduğu söyleniyor. on altı yaşında bir kızın kayıp olduğu söyleniyor. Netice kız sağ salim bulunmuş. Merkezde bulunmuş. Sualtı dalgıçları geldi. Sakarya Arama Kurtarma geldi. Büyükşehir. Yani ondan sonra bulunduktan sonra olay yeri terk edildi. Kolyesi ve penyesi burada bulunduğu için olay yeri olarak burada yoğunlaştı arama kurtarma ekipleri. Tek bulunduktan sonra, merkezde bulunduktan sonra olay yeri terk edildi.